Ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, malumunuz bu gece yılbaşı gecesi. Her ne kadar İslamiyet'te böyle bir gece, böyle bir değerlendirme, böyle bir kutlama yok. Fakat e, dünyada umumen, e, memleketimizde de maalesef yani giderek artan bir sayıyla, özellikle bu sosyal medyanın, televizyonların böyle e, programlarının içerisine yılbaşını, bilmem Noel babaları katarak özellikle çocukların nazarı böyle şeyini celbedip e, o tarafa meylettiriyorlar maalesef yani. E, o da e, neyi netice verecek? O gece nasıl değerlendirilecek? Ehli dünya, ehli gaflet, ehli dalalet, günahlarla, haramlarla, sefahetlerle, eğlencelerle, her türlü rezaletle değerlendirmeye çalışıyorlar. O geceyi geçirmeye çalışıyorlar. Halbuki yani düşünseler ki bir sene gitti, bu senede Cenab-ı Hak ne nimetler verdi, onlara ne kadar şükrettik, e, neler musibetlere maruz kaldık, ne, hangi günahımız, hangi kusurumuz var yani. O bir senelik hayatımızın e, muhasebesini yapmak, Cenab-ı Hakk'a öyle muhatap olmak manası dururken maalesef e, ehli dalalete, ehli dünyaya meyledip onlar gibi kutlayanlar çok. Her ne kadar e, korona vesilesiyle, sokağa çıkma vesilesiyle İnşallah ümit ediyoruz daha önceki seneler kadar e, manevi tahribat olmaz. O günahlar, sefahetler olmaz. Ama biliyoruz ki ehli dünya, ehli gaflet, ehli dalalet gayretkeştir. Yani canlarını feda eder, günahını feda etmez, terk etmez yani. O zaman buna mukabil inşallah bizler de e, onların şer tarafına kuvvet vermelerine mukabil bizler de hayır tarafına kuvvet vererek inşallah bu gece saat yirmiden itibaren e, bir dersimiz olacak. Risale-i Nur'dan bir dersimiz olacak. Arkasından inşallah Hizbül Hakaik'in başındaki e, Kur'an surelerinden, e, en sevapdarlarından, Yasin'den, Tebareke'den, Amme'den, onun arkasından da inşallah Cevşenül Kebir, Evrad-ı Kutsiye okumaya niyetimiz var. E, müsait olanları inşallah bekliyoruz. Gerçi bazı ehli iman yani bu manaya biraz e, ters bakıyorlar. Diyorlar ki yani biz yas yıkılıp yatacağız yani. Onlara e, iştirak etmeyeceğiz, onlar gibi ayakta durmayacağız diyorlar. Evet, o da bir manadır, onu reddedemeyiz. Ama ve lakin e, böyle bir tahribata, böyle günahlara mukabil e, sevap tarafında birilerinin olması lazım yani. Biz o dersi Risale-i Nur'dan, e, üstadımızın talebelerinden almışız. E, e, önceden beri de, yani çok uzun senelerden beri her yılbaşı gecesinde yani derslerimiz olurdu, umumi derslerimiz. Arkasından evrat, ezkar okunur, dualar yapılır. Ondan sonra herkes evine dağılırdı yani. İnşallah biz de bu gece bu programı yapma niyetimiz var. Tabi böyle itiraz edenlere de bazen şunu okuyorduk. İsterseniz bir parçada Risale-i Nur'dan okumuş olalım. Diyor ki üstadımız İşaretül İcaz tefsirinde, sual, bir fasıkın fıskıyla arzın müteessir olması akıldan uzaktır. Bir e, günahkarın, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muhalefet eden birisinin, yani fasıkın çok geniş tabirleri var, vacipleri inkar edenler, ama fasık umumen günahkar demektir. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine isyan eden, yasaklarını da zevkle, şevkle yapanlar fasıktır. Bir fasıkın fıskıyla, o günahıyla, berbat haliyle arzın müteessir olması akıldan uzaktır. Yani bir fasıkın fıskıyla koca yer küresi nasıl müteessir olur? El cevap. Madem ki arzda nizam var, müvazene de olmalıdır. Yani bir yerde nizam, yani nizam nedir? Sistemdir, düzendir yani. Orada ne olması lazım? Denge olması lazım, müvazene olması lazım. Hatta nizam, o sistem, o denge, o harika işleyiş, intizamlı işleyiş, müvazeneye, dengeye tabidir. Binaenaleyh bir makinenin dişleri arasına, hani makinalarda dişli çarklar olur, o dişli çarkların birisinin arasına küçük bir şey düşerse makine müteessir olur. Çünkü o çark dönmemeye başlayacak, zorlanacak. E o dönmeyince diğer çark dönmeyecek. O ona, o ona, bütün makinenin önce sistemi zorlanacak, arkasından da belki o makine duracak. Ne dedi? Bir makinenin dişleri arasına küçük bir şey düşerse makine müteessir olur. Belki faaliyeti de durur. Veya bir misal daha verecek. Faraza, farz ediyoruz, iki dağ bir terazi ile tartılırken, yani çok hassas, çok büyük bir terazi var. İki tane dağı kefeye koyduk.
Terazi müvazi olduğu vakit, yani iki dağın da ağırlığı eşit, o zaman terazi ne oldu? Dengede duruyor. Tam o müvazi olduğu vakit bir gözüne, bir kefesine bir ceviz ilave edilirse müvazenesi bozulur. Dünyanın manevi nizam makinesi de öyledir. Bir daha okuyalım o şeyi. Ne demişti? Dünyanın manevi nizam makinesi. Demek ki dünyada ne varmış? Nizam. O dengenin, ölçünün olduğu, bir dengenin olduğu bir makine varmış. Yani hayır tarafı, şer tarafı. Onun en azından dengede olması lazım. Hatta inşallah ehli imanın ibadetleriyle, takvalarıyla, İslamiyet'i, imanı, Kur'an'ı neşir, ilan etmeleriyle, yaymalarıyla, sünnet-i seniye ittibalarıyla hayır tarafını ağır getirip şer tarafını hafifletmekle onları da inşallah iman dairesine, Kur'an dairesine, ibadet dairesine geçmeye vesile olmak. Ne demişti? Dünyanın da manevi nizam makinesi böyledir. E, ben bazen anlatıyorum. Sungur abiden ben defalarca duymuştum. Allah rahmet eylesin, Cenab-ı Hak şefaatlerine mazhar etsin. Sungur abi diyordu ki, üstadımız dedi ki bir hanede veya bir beldede işlenen günahlardan, sefahetlerden, dalaletlerden o hanenin ve o beldenin misal aleminde zulmani bir şahıs yaratılır. Yine o hane veya o beldede işlenen işte hayırlar, hasenatlar, Kur'an okumalar, namaz kılmalar, böyle Risale-i Nur gibi hakaik-i imani, esrar-ı Kur'aniye dersleri okumalar, tesbihatlar, takdisatlar, tekbiratlar, onlar da diyor o hanenin ve o beldenin misal aleminde nurani bir şahıs yaratılır. Ve diyor ki ikisi orada böyle gösteriyordu yani. İkisi orada dövüşürler, çarpışırlar. Hangisi galip gelse o beldenin ve o hanenin insanlarının akılları, kalpleri, ruhları o tarafa meyleder. O zaman biz de madem öyle o misal alemindeki nurani şahsa Dualarımızla, Kur'anlarımızla, sohbetlerimiz, derslerimizle, hayır hasenatlarımızla o nurani şahsa güç vermek, kuvvet vermek, onu büyütmek, ta ki ehli dalaletin o şer, zulmani kuvvetine galip getirmek. Ta ki hem ailemizde, hem memleketimizde, hem alem İslam hem dünyada bu iman ve Kur'an hakikatleri galip gelsin. İnsanların akılları, kalpleri, ruhları, nefisleri imana meyletsin, Kur'an'a meyletsin, namaza meyletsin, dini, dine meyletsin, bu iman ve Kur'an hakikatlerine meyletsin. O cümleyi bir daha okuyalım. Dünyanın da manevi nizam makinesi böyledir. Mütemerrit bir fasıkın fıskı arzın müvazene-i maneviyesini, manevi dengesini, dengesinin bozulmasına vesile olabilir. İşte bu manadan, bu ihtimalden inşallah bizler saat akşam yirmide sekizden itibaren hem dersimiz hem inşallah Hizbül Hakaik'tan, Kur'an kısmından, Cevşen, Evrad-ı Kutsiye'den eğer vaktimiz olursa, güç kuvvetimiz olursa inşallah Tahmidiye'yi de inşallah ekleyerek arkasından bir dua yaparak e, dersimize, sohbetimize nihayet vermeyi düşünüyoruz. İnşallah sizleri de bekleriz. Hem de arkadaşlarımıza, çevremize haberdar edelim inşallah. Onlar da iştirak ederek inşallah o hayır tarafına, nurani şahsa kuvvet vermeye çalışalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhlarına, hususan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın, bütün peygamberlerin, sahabe-i kiramın, bütün evliyaların, imamların, ulemaların, asfiyaların, kutupların, gavsların, bütün şehitlerin, salihlerin, bütün geçmişlerimizin, hususan Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin, bütün nur talebelerinin e, ruhlarına, üzerimizde hakkı bulunanların ruhlarına inşallah, tüm geçmişlerimizin ruhlarına ve e, bugünlerde hasta yatağında yatan, e, ızdırap çeken bütün kardeşlerimizin de şifasına vesile olma niyetiyle Allah rızası için El Fatiha. Amin. Allah kabul etsin inşallah. Hayırlı günler.